Çocuklar merhabalar. Scratch derslerine devam ediyorum. Ee, yön tuşlarına basarak hareket eden bir böcek, labirentten çıkmaya çalışan bir böcek ve duvarlara, yani labirentin kenarlarına değdiğinde e, başa dönen bir böcek. Yani hareket e, konusunu işleyelim. En önemli şey çünkü bir animasyon hazırlamada. Şu anda klavyede ok tuşlarına basıyorum, yön tuşlarına basıyorum ve böyle böceğim yönünü de değiştirerek hareket ediyor. Şimdi bunun nasıl kodlandığını anlatmak istiyorum size. Ee, yeni bir sayfa açacağım. Buna benzer bir e, arayüz tasarlayacağım. En baştan yapıyorum şimdi. Kediyi siliyorum. Ee, öncelikle bir arka plan oluşturayım. Daha sonra kuklama ekleyeyim. Ee, hazır arka planlardan birini eklemeyeceğim. Kendim bir dekor çizmek istiyorum. Bunun için de fırçaya bastım. İki tane dekor oldu. Birini siliyorum. Şimdi buraya çok basit bir labirent e, çizeceğim. E, böceğimiz. Şimdi böceğimizi ekleyelim. Yeni kuklaya tıklıyorum. Kütüphaneden, hayvanlardan şu ladybug ekleyebilirim. Şimdi bunu e, oyuna başladığı zaman hep burada olsun istiyorum. Hani labirentin başlangıç noktasında olsun istediğim için onun koordinatını vermem lazım. Ama onun öncesinde böceğimizi birazcık küçültelim. Yoksa kenarlara değecek. Bu labirent için büyük oldu. Biraz küçülttüm. Şimdi e, olaylar sekmesinden yeşil bayrağa tıklanınca bloğumu ekliyorum. Çünkü oyun yeşil bayrağa tıklandığında başlasın istiyorum. Bu olaylarla e, kontrolleri, blokları birbirine bağlamam gerekiyor. E, şimdi diyorum ki böceğe yeşil bayrağa tıklandığında, yani oyun başladığında senin konumun e, eksi yüz yetmiş yedi eksi, yani şurada yazan konum zaten şu an seçtiğim blokta bunun için uygun oldu otomatik olarak. Eksi yüz yetmiş ikiye eksi yüz yirmi noktasına git. Her oyun başladığında böceğimiz buradan e, oyuna başlıyor olacak. Şimdi böceğimizin yön tuşlarına basıldığında hareket etmesini istiyoruz. Bunu yapalım. Olaylar e, menüsünden tuşu basılınca boşluk tuşu var. Bunu seçeceğiz. Yukarı ok tuşu basılınca harekete geliyorum. Şimdi burada önemli bir nokta var. E, böcek önce yönünü değiştirmeli, sonra hareket etmeli. Yoksa böyle hani kafasını çevirmeden e, kafası sağa dönük ama kendisi yukarı giden falan gibi bir böcek olacak. O yüzden öyle olmaması için önce diyorum ki e, yukarı dön. Yani bu doksan derece yönüne dön bloğunu ekliyorum. Buradan yukarı dön diyorum. Sonra da Y'yi on arttır.
Bu e, kodlamayı yaptığımda bakın klavyeden yukarı ok tuşuna bastığım zaman e, böcek yukarı doğru hareket ediyor olacak. E, bunu tekrar tekrar yapmamak için sağ klik yapıyorum, kopyasını çıkart, sağ klik, kopyasını çıkart şeklinde buraya kopyalıyorum. Şimdi buradan aşağı ok seçeceğim. Aşağı ok tuşuna basıldığında yüz seksen derece yöne dön, yani aşağı git ve y'yi e, azalt diye bir şey olmadığı için buradan eksi on arttır e, şeklinde düzeltiyoruz. Sol ok tuşu basıldığında sola dön, sağ ok tuşuna basıldığında sağa dön şeklinde bunları ayarlıyorum ve artık x e, sağa sola dönme hareketi x eksenimizde olduğu için x'i on arttır ve x'i eksi on arttır. Bunu bir deneyelim. Olmazsa hemen yerlerini değiştireceğim. Evet, sağ sol tam tersi. E, sol oka basıldığında eksi on arttır. Sağ oka basıldığında da on arttır. Tabii evet, sağa gittiğince on arttıracak. Sağa basıyorum, sola basıyorum, yukarı, aşağı olması gerektiği gibi hareketler yapan bir böcek var şu anda. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Böceğimiz labirentin kenarındaki siyahlıklara değdiyse, yani labirentin duvarına çarptığında başlangıç noktasına gidiyor olsun e, ve ilerleyemesin. Bunun için de bir kontrol eklemem gerekiyor. Bir eğer ise kontrolü eklemem lazım. Şimdi bir tanesine yapalım. Daha sonra onu kopyalayıp diğer bloklara yapıştırırız. Şimdi bir eğer şu olduysa bu olsun gibi bir kontrol, konuşuyor gibi kodlayabiliriz. Nedir? Algılamaya geliyorum. Bakın eğer şu renge değdiyse, yani siyah çünkü kenarları, bunu e, buradaki bu altıgenin içerisinde sağdan sola doğru yaklaşırsam e, beyaz ışık oluyor. O anda bırakırsam böyle yapışıyor içine. Şimdi bunun içinde mavi renk var. Buraya bir kez tıkladığımda gelip benim istediğim renge basarsam orası, bakın el işaretini böyle siyah renge tıkladığımda artık siyah rengine değdiyse ne olsun? Başlangıca gitsin böcek. O zaman burada zaten o bloktan vardı. Hemen kopyalıyorum. Siyah renge çarptığında böcek başlangıç noktasına dönsün. Bu bloğu kopyalayacağım ve bütün e, aşağı git yukarı git bloklarına ekleyeceğim. Çok pratik bir şekilde. Şimdi bayrağı basıyorum, yeşil bayrağı. Yukarı doğru gidiyor böceğim. Önce dönüyor, sonra hareket ediyor. Hareketleri gayet iyi. Sağa sola yukarı aşağı ve bakın siyah yere değdiğim için kenara böceği başlangıç noktasına fırlattı. Yine değiyorum ve ilerleyemiyorum. Ben her çarptığımda, oyunlarda da böyledir ya, Başa döndürüyor. Tabii ki burada e, böceğin bir şeyler yemesi, puan alması, işte her kenara değip başlangıç noktasına gittiğinde bir can kaybetmesi gibi kontroller oyuna eklenir. Biz sonraki derslerimizde bu tip uygulamalar da yapıyor olacağız. Daha sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.